Bavullar Çin malı birader.
Arçilnaz ve Şotosu beyler ne emrederler?
Ne dedin sen?
Ne dedi bu?
Ne dedi bu?
Ne dedi bu?
Ne diyorsun sen?
Benim kulaklarım yanlış duydu.
Bize bey mi dedi bu?
Sen bana şunu söyle. Senin isim neydi orada yazan ne?
Şermin ama bana Şeri diyorlar.
Seri katil gibi mi? <laughs>
<laughs> Sen ölme mi?
Ay ben ölmeyeyim. Ay ben ölmeyeyim ayol. Hoppa hoppa hoppa. Ay hoppa hoppa ayol.
Bana bak kız. Sen nerelisin?
Finikeliyim.
Belli portakallardan diye ben. <laughs> Ben de ölmeyeyim mi?
Sen de ölme. Portakal orada kal.
Aa, beyler kabuklu oluyor değil mi? <laughs> Siz nerelisiniz?
Ha, belli olmuyor mu kız? Cilveliyim. Merkez diyerekten. <laughs>
Aynı merkeze kazara bu. <laughs>
Beyler?
Ben, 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 aa, hangi gel ayol.
Ay bak ters verdi. Gel biz düzeltiriz onu.
Hop bir dedi.
Hoppa.
Hmm, nefis değil bu.
Ah!
Ne oluyor? Ay ne oldu?
Ben çok mu içtim yoksa şuradaki herif kıçıyla İskender mi yazdı diyerekten.
Hangisi?
Şu şu.
Hangisi?
Şu. Ha!
Ay o yazıyor, sen bunu görüyorsun. Vallahi sende konsantrasyon, şeftali konsantrasyonu yok. <laughs> Ay ben öyle.
Terbiyesizsin diyorum o kadar. Kapatıyorum kendimi sana.
Hadi şimdi hep beraber şarkı söylüyoruz. Tombalacık Halimem çay başına gel. Ben
Kadınım diye geziyor şu.
peşime gel.
Ay kız batmak için çırpınıyor, batamıyor ayol. Baksana tam batacak suyun kaldırma kuvveti hop çıkıyor. Uçakta giderken işte bu yanındaysa korkma. Suda batmamak için Beyza'ya tutun. <laughs>
Bunun adı ne biliyor musun?
Ne?
Gacı batmaz.
Baksana bana bak, baralara bak. Ay bana bak. Bu kadını görünce aklıma hangi film geldi biliyor musun?
Hangisi? İki kelime.
İki kelime.
Yerli mi? Ya? Yabancı. Ya ay ya, yerli.
Yerli ayol. Birincisi Beyza'nın kavunları diye ben. <laughs>
Sıkıldınız mı yoksa? Evet. Hadi o zaman bir sarılın Beyza ablanıza, çıkalım şuradan. Çocuklar, çocuklar durun lan.
Ayol çocuklar yiyor kızı diyerekten ben.
Ama her tarafı kadın olsa ne olur onun. Kadın görmüyor.
Çocuk, çocuk şuralara gelme, oralar kanserojen.
Çocuk. Ayol gitme oraya, kadın burada, gel.
Silikon, silikon yirmi.
Ay bir sıcak vallahi ya. Kız bak şişti.
Ah!
Şişti.
Ah! Ah! Ne soktu?
Aman ne bileyim kim soktuya gittim. <laughs> Ay ben ölmeyeyim.
Ay havuzdan bir şey çıktı geldi.
Ay. Ben sana bir şey söyleyeyim. Havuzdan babam çıksa yerim anam.
Ayol o havuz değil, deniz, deniz.
<laughs> Hayır nesi deniz havuz, koca olimpik havuz görmüyorsan.
Ayol o, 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 o havuz.
Hayır o.
Havuz olan o, öteki deniz.
Hayır deniz olan öbürü, öbürü havuz. Bu havuz.
Peki bir havuzun içine bir musluktan iki saatte üç litre su akıyorsa deliğinden de delik büyük kaçırıyor. Beş litre su kaçarsa havuz ne kadar da boşalır?
Ay bilmiyorum.
<laughs>
Ne kadar da boş.
Ah, ha geç gelir, geç boşalır, geç boşalır.
Diyor. Hocalar diyor. <laughs> Ay bilmiyorum.
Merhaba beyler.
Ne dedi?
Ben kulaklarım kendisi mi yanlış işitti? Beyim, bey...
Ne dedi? Sana mı dedi bak? Ben sandalyemizi çekip buyurun hanımefendi demesini beklerken böyle bey falan ne oluyor?
Ana, kız, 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 ay, ay, Robert De Niro değil mi?
Ay, o ne?
Kız Robert!
Seni Allah kahretmesin Robert De Niro değil, sus, sus diyorum.
Robert! Robert! Robert, you, you talking to me? Ay kız Robert!
Ya karıştırıyorsun her şeyi, Robert De Niro değil, Robert De Hatemo.
Hayır, hayır kız.
Bir, çok sıkıldım.
Çok kıldım iki, yerim çok dar.
İki, içim çok dar.
Ay,
Üç, veresim var diye ben.
ay hep. <laughs> Ay, ay bu böyle.
<laughs>
Bir şey soracağım, siz gaysiniz değil mi?
Hayat gay be tatlım.
Kız.
Heh.
Kız Brad Pitt değil mi o?
Ay orada Robert, burada biraz.
Gidiyor.
Ay.
Bak bu tarafa bak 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 bak. Bak Brad. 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 Kız. Brad. Aa kör ayol görmüyor koca kadını. Brad Pitt. Gel ayol gel. Night club gel.
Night Club değil, kör olası Fight Club. Fight böyle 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 Fight Club böyle yapıyorlar ya birbirlerine böyle böyle.
Ay kız vurma vurma. Ay, ay, ay ben sanki bilmiyorum onu.
Fight Club dö dövüşmece.
Sürekli beni düzeltiyor. Kız Siri. Bu beni düzeltiyor. Beni düzeltiyor.
Aa. Ay vurdurun bana.
Ay. Ay, ay dur.
Ah.
İyi misin sen?
Heh.
İyi misin sen?
İyi.
Ay ben de.
Bir el at, bir el at.
Yok, ben almıyorum.
Ay ama kim soktuya gitti, yazıktır.
Aman bırak gel kız. Ha bu ha şu.
Aman palmiyeye bakalım daha iyi.
Vallahi.
Tırtıklı odun.
Niye ben?
Yeter, hadi afiyet olsun, güle güle.
<laughs> Şaraba Nescafe mi yaptın? Kız bir kere benim de kafam karıştı evde. Oturuyoruz bundan. <laughs> Sen mısır yerine mercimekleri patlat. Mercimekler bu kadar bu kadar koy salonda diye.
Mercimek kovalıyor bu kaçıyor. <laughs> Ay.
<laughs> Aynı mercimekti ama. Fırına kadar kovaladı beni vallahi. <laughs>
Kız şunu bir vurduralım diyorum bak. Dur ayol dur.